Merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler. Bugün bir Astra J aracımız var. Ee, bir altı yüz on beş beygirlik bir araç bu. Şimdi bunun e, periyodik bakımını yapacağız. Araç iki bin on altı model, on yedi. on yedi modelmiş arkadaşlar. Şimdi yağını değiştireceğiz. Öncelikle karter tapasını sökeceğiz. Ardından şurada yağ filtresi var yukarıda. Evet, yirmi dört de sökülüyor. Onu sökeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar karter tapamızı T kırk beş ile söküyoruz. Şöyle göstereyim. T kırk beş Torx. Oluyor mu? Evet. Şimdi arkadaşlar yağ filtresini sökeceğiz. Bizim lokmamız uymadı. yirmi dört numara yıldız anahtar kullanacağız. Contasını değiştiriyoruz. Filtremiz bu. Tırnaklı kısım içeriye doğru gelecek bu şekilde. Bastırıyoruz. Burası tamam. Şimdi filtre yerine takacağız. Arkadaşlar filtreyi takmadan önce şöyle o-ringini hafifçe yağlayın.
Arkadaşlar filtrenin kabını temizliyoruz. İçini şöyle peçeteyle sildik. Evet. Kontrol edelim içine bir şey düşmesin. Şimdi filtremizi yerine takıyoruz. İlk başta elle boşluğunu alın. Ondan sonra anahtarla sıkarsınız. Çok fazla sıkmaya gerek yok. yirmi beş Newton metre torkla sıkılması lazım. Bizim tork anahtarımız yok. Yoldadır, geliyor, aldık. Bu şekilde etrafını temizliyoruz. Ve burası tamam. Karter tapamızı yıkıyoruz arkadaşlar. Ha, bunu bu şekilde temizledik. Normalde bunun değişmesi lazım. Diş yerleri de bozulmuş. Bir daha kullanacağız. Bir sonrakine değiştireceğiz. Şöyle dip kısmına hafifçe teflon çekiyorum arkadaşlar. Yağ kaçırmasın diye. Normalde onun şurada şu aşağıda o-ring, o-ringi var. Eskiden de üstüne teflon koymuşlar. Bakın şurada o-ringi var. Siyah görünüyor mu? Bakın şöyle kaldırdım. Şu kısımda o-ringi var onun. Evet arkadaşlar, yağımızı boşalttık. Süzüldü. Şimdi tıpasına takıyoruz. Çok sıkmayın arkadaşlar. Bu yalama yapar. Karter alüminyumdur. Vida da uzama yapar. Bu yeterli arkadaşlar. Evet, daha fazlası zarardır. Bu kadar. Etrafını temizliyoruz. Ve işlemlerimizi bitiriyoruz. Evet. Arkadaşlar bakın şurada on dört Newton metre torkla sıkılması gerektiği yazıyor şurada bakın. Bizde tork anahtarı yok. Artık gelince bundan sonraki bakımlarımızda kullanacağız onu. Şimdi yağımızı dolduracağız arkadaşlar. Araca beş kırk mobil aldık. Bu şekilde. Araç dört buçuk litre yağ alıyor. Bu dört litredir. Bizde de ekstradan bir litre daha var. Onu kullanırız.
Arkadaşlar diğer bidonu da açtık. Ee, yaklaşık olarak e, bir litre de bundan boşalttık. Toplamda dört litre oldu şu an araçta. Şimdi yağımızın seviyesini göstereyim. Evet, şurada tırtıkların içinde olacak şekilde şu an seviye iyi. Araç çalıştıktan sonra biraz yağ seviyesi düşecektir. Çünkü yağ filtresinin içi dolacaktır. Şimdi aracı çalıştıralım ve çalıştırdıktan sonra tekrardan yağ seviyesine bakacağız. Şimdi aracı çalıştırdık. iki yüz dakika kadar biraz da bekledik yağ aşağı süzülsün diye. Şimdi yağımızın seviyesine bakıyoruz. Evet, bakın tam son çizgide. Tekrar kontrol edelim. Evet, şurada bakın tam seviyesinde oldu. Yağımız fazladır, eksiktirse ekleme yaparız tekrardan. Videomuz bu kadar. İzlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.